Barış denen küçük sürüngeni mutsuz etmek için elinden ne geliyorsa onu yapacaksın.
Bunun için de işe Alara'dan başlayacaksın.
Hmm.
Alara'nın kalbini kazanacaksın.
İşte şu kız.
Alara'nın bizim kötü kahramana aşık olması Barış'ın üzülmesi için yeter de artar bile. Ama biz bu kadarla da kalmayacağız tabii.
Oyun daha yeni başlıyor. Büyük cin, sıfırcıyı okula almamak ne demekmiş görecek.
Git şimdi kızı etkile.
Merhaba, ben okulda yeniyim. Size katılabilir miyim?
Tabii tabii Ben Mert.
Adım Vural.
Gizem. Barış ben.
Özgür.
Sena.
Emre ben.
Alara.
Daha önce karşılaştık mı Alara?
Bilmem.
Yok yok, karşılaşmamışsınızdır.
Nereden karşılaşacaksın sen Alara'yla ya?
Neyse, okulu gezme fırsatım olmadı da kantin nerede acaba?
Dümdüz git, sağdan ilk.
Gel ben seni götüreyim. Hem zaten biraz susamıştım.
Harika.
Galiba sana bir rakip çıktı Barış.
Öyle görünüyor.
Sıcak ya. Hava çok sıcak ya.
Evet. Hmm, buz gibi bir ayran serinletir mi acaba? Ben bir şeyler içmek istiyorum.
Ne içersin Alara? Soda, su, limonata, meyve suyu. Hadi söyle hemen alayım ben sana.
Aslında ben...
Buz gibi bir ayran ne dersin Alara?
İnanamıyorum. Şimdi aklımdan bu geçiyordu.
Buyur Alara'cığım.
Ya baksanıza. Şu radyo kanalını değiştirsek mi? Hip hop falan buluruz.
Ama bu benim en sevdiğim şarkı.
Kalsa olur mu? Belki aramızda bu şarkıyı seven birileri vardır.
İnanmıyorum. Bu çocuk resmen düşüncelerimi okuyor.
Aynen öyle. Düşüncelerini okuyorum güzel kız.
Vural haklı. Mesela ben bu şarkıyı çok seviyorum.
Ben de seviyorum çalan şarkıyı.
Aa, ben bu şarkıyı çok seviyorum ya. Kim demiş değiştirelim diye. Burada kalacak canım.
Eyvah, biraz daha oturursam eve geç kalacağım.
Sizinle harika vakit geçirdim ama gitmem gerek. Yarın görüşürüz.
Ben de tam kalkıyordum. Birlikte gidelim istersen.
E ben de tam...
Tamam hadi gidelim. Yolda istersen sana fıkra da anlatırım.
Çok isterim.
Matmazel.
Yarın görüşürüz çocuklar.
Yeni gelen çocuk Alara'yı kaptı. Alara da havalıyı bulunca bizim Barış'a yamuk yaptı. Onunla kalktı. Vuran hızı çıktı, Alara'yı koluna taktı. Oysa Barış ve Alara'nın aşkını tarih bile yazdı. Of Alara Alara, Barış'ın kalbini çok pis yaktı. Yazık oldu bu aşka, şimdi geçmiş olsun Barış'a.
Ya bırakın peşimi ya, Allah Allah.
Bana karşı bir tavrın olduğunu seziyorum. Eğer söylemek istediğin bir şey varsa hemen...
Ya hep aynı şeyler, ıvır zıvır.
O, orada kalsın ahbap. Ne olursun orada kalsın.
Ya belki bunu bin kere yayınladılar. Daha önce seyretmedin mi sen? Bıkmışsındır bundan.
Yok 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 seyretmedim. İlk defa görüyorum. Çok komik. Ne olursun orada kalsın Tolga Bey.
Cemil Bey sen nerede yaşıyorsun? Uzaydan falan mı geldin?
E, Cinok. E, yok öyle de denilebilir. <laughs>
Çok şakacısın canım.
Ay sizin öyle bir şey seyredilmiyor. Kalk gidelim ya. Evet ya gidelim. Allah Allah.
Cemil Bey.
Ben de tam kalkıyordum. Birlikte gidelim istersen.
E ben de tam...
Tamam hadi gidelim. Yolda istersen sana fıkra anlatırım.
Çok isterim.
Matmazel.
Yarın görüşürüz çocuklar.
Bana bak Cemil Bey. Bu evde kumanda bende durur. Anlaşıldı mı?
Ve bu golle şimdi iki bir öne geçiyoruz.
Tamam tamam kızma ahbap.
bir sıfırlık yenilgiden iki birlik üstünlüğe.
Aferin. Alara konusunda oldukça başarılıydın.
Şimdi planın ikinci kısmına geçiyoruz.
Eğlenceli kısmına.
Sana yüklediğimiz büyülerle ortalığı birbirine katacaksın.
Anlaşıldı.
İhtiyacın olan bütün büyüler parmak uçlarında.
Büyüler!
Bu fotoğrafları al. Her olay yerinde bir tane bırakacaksın. Büyük cin görsün.
Büyük cin fotoğrafları görünce...
Her şeyi Big Man yaptı. Yani Barış yaptı zannedecek.
Anlaşıldı.
Ve eğlence başlasın.
Yapma Cino, bu kadar yeter.
Ama çok komik.
Aa yeter ya. Seyretmiyorum işte.
Cüzdanı ver.
Nereden çıktın oğlum sen?
Sen de çantanı ver.
Aa, ne diyorsun evladım sen? Aa, aa, aa.
Ee. Big Ben'den sevgilerle.
<laughs> Büyük Cin bunları bizim yaptığımızı bilseydi <laughs> bizi okula geri almadığına pişman olurdu.
Evet, isterseniz ben gidip söyleyebilirim.
Ay saçmalama! Büyük Cin bütün bunları Barış'ın yaptığını zannetmeli. Evet Büyük Cin. Bakalım şimdi ne olacak?
Kıyamet günü mü geldi nedir? Tövbe tövbe.
Sayın seyirciler, nedeni anlaşılamayan yangınların aynı anda şehrin birçok yerinde başlaması sabotaj ihtimalini güçlendiriyor. Bu yangınları çıkartan maskeli şahıs her yerde aranıyor.
Ah senin Barış neler yapıyor böyle Cino? Şu hale bak, dünya cehennem yeri gibi.
İyi ama bütün bunları Barış'ın yaptığını nereden çıkarıyorsunuz Büyük Cin?
İşte kanıtı. Adam dövme bunda, soygun bunda, kundaklama bunda, gasp bunda. Bir de utanmadan imza niteliğinde bu fotoğrafı birkaç yerde bırakmış.
Ama ama küçük efendi Barış böyle şeyler yapmaz, hayır.
Yapmış işte. Ona verdiğin kahramanlık iksirini de içmiş olmalı.
Yok yok Büyük Cin, bir yanlışlık olmalı.
Bana bak Cino. Dünya kül olmadan biri o çocuğu durdurmak durumunda. Eğer bunu sen yapamazsan ben o çocuğu yaktığı ateşin içine atar yaparım.